Merhaba arkadaşlar. KPSS Coğrafya Sıfırdan Coğrafya serimize yer şekilleri 4. videomuzda devam ediyoruz. Aşağıda verilenlerden hangisi akarsularımızın genel özellikleri arasında yer almaz? Denge profiline ulaşmamışlar ki denge profili dediğimiz durum akarsuyun yatağını aşındırarak deniz seviyesine yaklaşmasıdır. Türkiye'nin 3. zaman sonunda ve 4. zamanda yine yükselmeye devam etmesi ve ortalama yükseltinin fazla olması akarsuların denge profiline ulaşmasını engellemiştir. Genelinde akımlar düşüktür. Akım ya da diğer adıyla debi ki bu iklime daha çok bağlı arkadaşlar. Özellikle yaz kuraklığı görülen alanlar fazla. Türkiye'de ortalama yağış her yerde çok fazla değil. Buna bağlı olarak akımlar genelde düşük oluyor. Genelinde boylar kısa çünkü bir yarımada ülkesiyiz. Hemen akarsular denize dökülüyor. Yer şekillerinin etkisi var burada, iklimin etkisi var. Büyük bir kısmı kapalı havzaya sahiptir demiş. Büyük bir kısmı açık havzaya sahiptir arkadaşlar. Özellikle 4 önemli kapalı havza alanından bahsediyoruz. Tuz Gölü ve çevresi. Göller yöresindeki belli bir alan. Bunun yanında Van Gölü çevresi, Aras Kura dediğimiz kısım Hazar kapalı havzasına dahil oluyor. Bunun dışında kalanlar açık havza özelliği gösteriyor. Genelinde akış hızı yüksek çünkü dağlık, engebeli yüksek bir ülkeyiz. Akarsular yüksekten aktığı için akış hızları da genelde yüksek olmaktadır. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Evet, sorudan keşfet kısmında denge profiline ulaşmamış olmalarında genç oluşumlu olmamız, ortalama yükseltinin fazla olması etkili. Genelinde akımların düşük olması sıcaklık, yağış gibi faktörlere bağlıdır. Genelinde rejim düzensizdir. Çünkü ilk başta yağış rejimiyle alakalı bir durumdur. Genelin boyları kısadır. Eğim, engebe şartları, yarımada ülkesi olmamız, iklim şartları bunda etkiliydi arkadaşlar. Bu bilgileri de hatırlatmış olalım. Evet, ikinci sorumuzda akarsulardan birçok alanda yararlanılmaktadır. Türkiye'de yukarıda verilen alanların kaç tanesinden akarsularda yararlanma durumu söz konusudur? Şimdi enerji üretimi yapıyoruz. Barajlarımız, hidroelektrik santrallerimiz var. Sulama amaçlı kullanıyoruz. İçme suyu amaçlı kullanıyoruz. Balıkçılık, spor, turizm, rafting gibi özellikleri yine söyleyebiliriz. Sanayide ve termik santrallerde soğutmak için yine bu suyu kullanıyoruz. Akarsulardan yararlanıyoruz. O yüzden bunların hepsi yine yararlandığımız alanlar arasında sayılabilir ama en çok enerji, sulama, içme suyu gibi noktaları arkadaşlar ilk sıralarda tutuyoruz. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'deki akarsulardan dediğimiz gibi enerji üretimi, sulama, içme suyu bu ilk kısmı ifade ediyor. Bunun yanında özellikle hidroelektrik üretimi için oldukça elverişliydi. Çünkü ortalama yükselti, eğim engebe fazlaydı. Akarsuların bu anlamda önemli bir potansiyeli var arkadaşlar. Onu da hatırlatmış olalım.
Evet, keşfete düşen bilgi kısmında özellikle bazı sanayilerde ve termik santrallere soğutma çalışmaları için çok fazla suya ihtiyaç vardır. Örneğin çok fazla suya ihtiyaç duyulan sanayilerden birisi demir çelik sanayisidir. Sivas ve Kırıkkale'de bulunan demir çelik fabrikaları Kızılırmak ve onun kolları. Bunun yanında Türkiye'nin ilk demir çelik fabrikası olan Karabük Kardemir, Filyos çayından yine Yenice diğer adıyla buradan suyu temin edebiliyor belli bir kısımda ve bütün demir çelik fabrikalarında su kaynaklarına yakınlık, akarsu demiyorum, su kaynaklarına yakınlık söz konusudur. Hepsi için ortak noktalar arasında bu sayılabiliyor. Evet, üçüncü sorumuzda yukarıda verilen akarsulardan hangilerinin havzası tamamıyla Türkiye'de yer almaz? Meriç Nehri kaynağını Bulgaristan'dan alıp Yunanistan'la sınır oluşturuyor. Bir kısmı Bulgaristan'da. Gediz'in tamamı Türkiye'de. Çoruh Nehri Karadeniz'den, özellikle Batum'un olduğu yerden Karadeniz'e dökülüyor ama Türkiye sınırları içerisinde tabii bütün kısmı yer almıyor. Susurluk tamamıyla Türkiye'de. Kızılırmak Sivas'tan kaynağı alıp Samsun'dan denize dökülüyor. O da tamamıyla Türkiye'de. 1 ve 3. Tabii bu kısımda birkaç tane daha hatırlatacağız. 1 ve 3 doğru cevabımız oldu. C şıkkı tamamıyla havzası Türkiye'de bulunmayan akarsulara örnek verilebiliyor. Evet, bu kısımda yine örneklerimizi genişletelim, arttıralım. Bazıları kaynağını, bazı akarsular kaynağını yurt dışından alıp Türkiye'de denize dökülür. Bunlara baktığımızda Asi ve Meriç nehirleri kaynak kısmıyla başka bir ülkede, ağız kısmıyla bizde. Yani havzasının tamamı bizde değil. Bazıları ise kaynağını Türkiye'den alıp başka bir ülkede dökülmektedir. Örneğin Çoruh Gürcistan'dan Karadeniz'e, Fırat, Dicle, Basra Körfezi'ne, Aras Kura Hazar'a dökülmekte. Bunların da kaynağı bizde, ağız kısmı başka bir ülkededir. Bu 7 akarsuyun. Baktığımızda tabii kolları da var. Onları hesaba katmadık. Sadece ana akarsuları söyledik. Türkiye'de tamamı yer almıyor havza olarak. Evet, dördüncü sorumuzda bazı akarsular ülkeler arasında doğal sınır oluşturur. Yukarıda verilen akarsulardan hangilerinin Türkiye ile komşular arasında doğal bir sınır oluşturduğu söylenebilir? Meriç, Aras, Asi nehirleri, bunların üçü de arkadaşlar oluşturuyor. Yine E şıkkı bilgimize geçelim. Burada bilgimizi verelim. Meriç Yunanistan, Aras Azerbaycan, Ermenistan, İran, Arpaçay Ermenistan, Asi Suriye, Mutlu Deresi Bulgaristan, Hezil Dicle'nin kolu Irak'la doğal sınır oluşturan bazı akarsu ve kollarına örnek verilebilir. Evet, 5. sorumuzda bazı eşleştirmeler yapacağız. Hangisi dışarıda kalır demiş aşağıdaki akarsulardan. Yurt dışından kaynağını almaktadır. Şimdi yurt dışından kaynağını alan arkadaşlar baktığımızda ne vardı? Meriç ve Asi nehirleri vardı. Ki bunlardan birisi aşağıda zaten yok. En hızlı akışa sahip akarsuyumuz demiş. Çoruh'u dikkate alabiliyoruz. Akımı en fazla olan akarsuyumuz Fırat arkadaşlar. Sınırlarımız içerisindeki en uzun akarsuyumuz Kızılırmak. Ermenistan'la sınır oluşturan Aras. Dicle burada dışarıda kaldı. Dediğim gibi Meriç ya da Asi nehirleri olması gerekiyordu. O yüzden A şıkkı doğru cevabımız.
Evet, sorudan keşfet kısmında özellikle Yunanistan'la aramızda sınır oluşturan Meriç, Ermenistan'la oluşturan Aras, Türkiye sınırları içerisinde en uzun akarsuyumuz Kızılırmak, Türkiye sınırı dışına çıkarsak Fırat. En hızlı akış Çoruh, en fazla akım ya da debi yine baktığımızda Fırat olarak söylenebiliyor. Evet, 6. sorumuzda aşağıdaki akarsuların hangisi farklı bir denize dökülmektedir? Eşen Akdeniz, Manavgat Akdeniz, Ceyhan Akdeniz, Asi Nehri Akdeniz ama Yenice ya da Filyos Karadeniz'e dökülüyor. Diğer 4 tanesi Akdeniz'e dökülürken Yenice ya da Filyos'un Karadeniz'e döküldüğünü söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Evet, 7. sorumuzda Akdeniz'in batısında bulunan Aksu, Köprüçayı, Manavgat gibi akarsuların rejimleri doğusundaki Seyhan, Ceyhan gibi akarsulara göre daha düzenlidir. Bu akarsuların aynı bölgede yer almasına rağmen rejimlerinde görülen farklılığın sebebi hangisi olabilir? Batıdaki, Akdeniz'in batısındaki akarsular arkadaşlar daha çok yeraltı kaynaklarıyla da yeraltı sularıyla da besleniyor. Karstik kaynaklarla. Buna bağlı olarak bu alanda beslenme koşulları farklılık gösterdiği için rejimlerinde de bu tür farklılık görülüyor. Ama doğusuna doğru gittiğimizde Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin bu tür kaynaklarla çok fazla beslenmediği ve yine bu alanda yaz döneminde suların oldukça azaldığını görebiliyoruz. O yüzden C şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Evet, Akdeniz'in batısına yer alan akarsuların doğudaki akarsulara göre yeraltı suları kaynaklarla beslenmesi rejimlerinin daha düzenli olmasına imkan sağlamıştır. Karstik kaynaklarla beslenen akarsuların akımları yıl içinde çok fazla değişmez. Tabii çok fazla değişmez. Hani şöyle bir şey yok. Sürekli aynı akım söz konusu değil tabii ki. Onu söyleyelim. Ama doğudakine göre daha düzenli bir rejim söz konusu. Yani buradaki kelimelere dikkat edelim. Rejimleri düzenlidir demiyorum bu saydığımız akarsuların. Doğudakilere göre rejimi daha düzenlidir diyoruz. Bu kelimeleri karıştırmayalım arkadaşlar. Özellikle altını çizelim. Evet, 8. sorumuzda sanayi tesisleri dikkate alındığında aşağıdaki akarsuların hangisinde kirlilik daha azdır? Türkiye'nin en temiz akarsuyu olarak Zap suyu, bunun yanında en kirli akarsuları arasında Sakarya ve Ergene nehirlerinin olduğunu söyleyebiliriz. Tabi burada batıya doğru gidildikçe sanayi tesislerinin artmasına bağlı olarak kirlilik artıyor. Doğuya doğru kirlilik azalıyor. Daha önce sorularda da var. 2-3 defa soruldu. Dikkatli olmakta fayda var. Zap suyu, Aras Kura kirliliğin daha az olduğu bazı akarsuları ifade ediyor arkadaşlar. Burada B şıkkı doğru cevabımız oldu. Sorudan keşfet kısmında Dicle'nin bir kolu olan Zap suyu ki Hakkari'de bulunuyor. Bu Şırnak Hakkari çevresinde bulunuyor. Sanayileşme ve kentleşme az olduğu için kirlilik daha az oluyor. Aras Kura, Çoruh da bunlara eklenebiliyor. Ama batıya doğru dediğimiz gibi özellikle Sakarya Nehri ve Ergene, Meriç Nehri'nin kolu olan Ergene kirlilik bakımından oldukça fazla kirliliğe sahiptir. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum. Yorumlarınızı bekliyoruz. Yorumlarımız bizim için değerlidir.